Rahat bir top arka bölüme doğru. Melih o topu çıkarmıştı. Polen'in plasesi. Yine karşıya bırakıyor Yanelis Santos. Ortadan hücum. Top ölmedi. Zem çıkardı o topu. İkili bloğa rağmen sayı geliyor Şeyma. İkili blok ama Şeyma ikili bloğa rağmen sayıyı almayı Ezgi Dağdelenler servis kullandı. Zem karşıladı o topu. Şeyma Ercan. Sayı Fenerbahçe Grundig'in on iki ilk dördün kaçıncı sırasında olduğunuzun size herhangi bir getirisi olmuyor. Çünkü zaten tarafsız sahada yapılacak iki final grubu maç.
Olumsuz yönde yansımıyor. Çünkü sahaya çıkan takım aynı şekilde galip gelebilmeyi başarı, başarıyor. Ama tabii kadronuz geniş değilse e, çok net bir şekilde bir tarafta ya Avrupa Kupası'nda ya da ligde sıkıntı yaşayabiliyorsunuz.
Sevin ilginçliklerinden biri de zaten o en önemli organizasyonu Şampiyonlar Ligi'nde bu kura çekimlerini, eşleşmeleri o kadar sönük bir şekilde <laughs> yapıyor ki.
Hatırla bakalım Sevin yeni yönetim kurulu ve başkanıyla belki biraz sistem değişir umarız.
Merve içeriye bıraktı o topu. Polen, Ezgi, Şeyma'ya doğru blok out'u yaptırıyor Şeyma. İyi manşet gelmiyor. Yakalıyor rakibi.